Bakın zorlanınca duruyor. Ayarlarını yapıyoruz. Gene randıman yok. Balatasını değiştireceğiz bu makinenin.
Hakkı. Bak hep köşeler böyle kavisli gidiyor. Geri gel, şuradan düz gir. Sonra orayı da biraz aç. Sonra geri gel. Şu kare haline getirelim. Ya da çaprazlama böyle gitmemiz lazım. Neyse yap, en son çapraz atarız. Bir, bir taraftan sen, bir taraftan ben. Bu makinenin <laughs> debriyajında sıkıntı var. Ayar için gelmişti zaten. Ayar derken hani e, kavrama yapmıyor diye. Ayarlarını yapıp deniyorum ama çok zorlanınca kaçırıyor. Yani her bir gitmede ayarlarını değişikliğe uğratıp bir noktaya getirmeye çalıştım ama gene de randıman yok. Ya bu yedi iki yüz ellilerde bu sıkıntı var arkadaşlar. Sıfır alındığında bile e, kavrama, yani toprakta makinenin e, verimli gitmediğini söylüyorlar. O bir gerçek. Şu makine zaten bizim kendimizin bıçaklarını değiştirdik. İyice dalıyor şu an toprağa. Tamamen değiştirdik bıçakların hepsini. Gayet güzel oldu ama kullanma fırsatım olmadı. Hep yeğenim kullandı şu an. Bu makineyi de deneme amaçlı getirdik. Hatta e, Taral yirmi üç M vardı bir tane. Onu da dün diğer köydeki bahçede kullandım ama tek başıma olduğum için video çekme fırsatım olmadı. Onun şu an bir keçesi değişecek. Ondan dolayı sökülü vaziyette makine. Yoksa üç tane makine bir getirip üçünün farkını gösterecektim. yedi üç yüzde işte Taral yirmi üç M'in performansını, işte atıyorum yedi iki yüz elli ile e, diğer iki vitesli bir makinelerden bir tanesini getirip ayarlarının ya da hani performansı nasıl diye böyle bir deneyimlemenizi istiyordum ama Taral yarın gidecek. Ee, biz de şu an daha dükkan açma saatinden önce geldik ki fırsat bulamadık o yüzden. Ee, yani iki makineleri karşılaştırma videosu tam denk geldi. Çekebilecek durumdayken işte keçeden dolayı şu an bekliyoruz. O yüzden e, yarın da sahibi alacak, video çekme şansım maalesef ki yok şu an. O yüzden bir dahaki sefere ilk fırsatta çekeceğim, bilginiz olsun. Ee, burada artık şöyle göstereyim. Burası hiç traktör e, sürme işlemi yapmadan, e, traktörle çapalatmadan direkt e, bu üçüncü sürüşümüz değil mi? Üçüncü çapalayışımız. Bir ilk girdik, ufak bir açıda girmiştik. Onun için video çekmiştim zaten. E, yeğenim daha sonra tekrardan bir hafta sonu çapalamasını yaptı. Şu anda küçük küçük otlar var, bakın böyle çıkıyor. Yağışlar oldu. Bunları parçalamak adına, otun önüne geçmek adına şu an ben bu makineyle e, orta derece bir ilk çapayı yapıyorum. Peşimden benim geçtiğim sıradan yeğenim diğer çapayla geçiyor. Bu şekilde bir işlem yapıyoruz. Aslında dün üç tane çapayla birlikte çekebildik ama yangın vardı. O yüzden nasip olmadı.
Ben böyle götürüyorum makineyi. Tekerle kullandığım için biraz verimsiz oluyor. Bakın şimdi gördünüz mü? Motor çalışıyor, kavrama döndüremiyor. O diğer makinede tam tersi bir işlem var. Balata e, ayırmaması kavramayla alakalı mesela. Onun balatası bozulduğu zaman bunlar gibi kaçırma yapmıyor. Direkt devam ediyor, vites geçiremiyorsun sadece. Şimdi zaten çok az bir şey kaldı. Şöyle yapacağım. Dün diğer bahçede öyle yapmıştım. Şimdi kenardan dönerken ister istemez çapanın bir tarafı kalkıyor. Ne kadar uğraşıyorum deseniz de e, ileri geri yapmamak adına. Ne yapıyoruz? Zamandan tasarruf etmek için direkt e, çapayı yapıyoruz. Daha sonra köşe noktadan böyle köşeye çapraz bir atıyorum çapayı. O köşeden bu köşeye de çapraz atıyorum. Zaten e, çapa yaptığınız o dönerkenki noktalar tam oralara denk geliyor, kesişiyor ve haliyle o noktaları da düzgünce çapalamış oluyorsunuz. Bunu da buradan belirteyim. Yani telefonla tekerle çektim. Ne kadar güzel çıktı video bilmiyorum. Bu anı da deneyimlemek istedim sizler için arkadaşlar. Böyle video alt, e, kayıt altına aldım. Arkadaşlar kısa bir dipnot düşeceğim size. Bu makinelerin, e, ters debriyaj makinelerin baskı balatasının kaçırmasının sebebi aslında e, yanlış kullanım. Biraz da bunu da hani belirtmek istedim size. Sebebi şu, e, bu tarz bir bahçede ya da tarlanızda kullanıyorken makineyi biz nasıl ki üstten ilk başta e, kısa mesafe daldırarak bir e, geziyoruz. Daha sonra ikinci kademe, üçüncü kademe daha derine sokuyoruz makineyi ve zorlanmadan e, bahçemizi en dibine kadar çapa yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ben birçok kişide görüyorum e, çapayı zorlaya zorlaya koparttırarak e, ne yapıyor? Tek seferde çıkmak istiyor bahçesinden. Bu mümkün değil. Yani makinenin de bir direnci, gücü, kuvveti var arkadaşlar. Haliyle ne oluyor? Ters debriyajda, yaklaş dostum. Şu ters debriyajlarda şu mekanizma var. Yay sistemi arkadaşlar. E, debriyaj kolunu bıraktığın zaman direkt balatayı geriye alsın diye yapılan bir sistem. Haliyle ne oluyor? Siz buradan bastığınızda balatayı ileriye motorla birlikte çalıştırıyorken bıraktığınızda geriye almasını sağlıyor. Burada çok gerdirdiğiniz zaman buradaki e, tel levyenin bastığınızda balata tam yerine oturmuyor. Bu sefer de balata kaçırmaya başlıyor. Çok zorlandığı zaman da balata kaçıra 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 kendi üzerindeki kaplamayı yiyor ve haliyle Ne oluyor? Kullanılmaz hale geliyor bu şekilde. Bu makinenin ayarlık olmadığını hani söyledim. Ee, ilk başta ayarlarını yaparak denedik. Hani sonuçta reelle biz iş yerinde bu makineyi kontrol ediyoruz, bakıyoruz çalışıyor ama toprakta denemeden net bir şey söylemiyoruz. Bizim farkımız da bu. Ee, mümkün mertebe köy yerinde olduğumuz için herhangi bir noktada deneme şansımız oluyor. Yeter ki müsait olalım. Yani o makine için. Hani bazen müşteriler için şunu söylüyoruz. Diyoruz ki hani vaktimiz yok. Hani çünkü söylediği arıza, arıza denene denene bulunabilecek bir arıza. Nitekim siz her ne kadar götürüp bu ayar oldu deseniz de e, toprakta sıkıntı yaşanabiliyor. İlk etapta sıkıntı yoktu ama ikinci e, dönümlerde mesela ne yaptı makine? Artık zorla geldikçe e, kaçırmaya başladı baskı balatası. Bu da e, biz bunu şimdi orada beş dakika denerek bunu deneyimleyemeyiz. Hani buradaki tamirci arkadaşlara da büyük bir iş düşüyor. Ama çoğunun işte atıyorum işi olduğundan dolayı, işi yoğun olduğundan dolayı ne yapıyor? Deneme fırsatı yok ya da işte atıyorum şehir merkezinde olduğundan dolayı e, deneyebilecek bir noktası yok. Bizim de hemen e, petrol istasyonundaki servisimizin hemen yan tarafı boştu biliyorsunuz. Daha sonradan kiralandı. Biz orada deniyorken şu an deneyemez vaziyette olduk. Ne yapıyoruz? iki kilometre ilerideki bahçemize getiriyoruz mesela. Bu şekilde denemeye çalışıyoruz. Ha bu nasıl bir avantaj sağlar? Ha ben kendi bahçemi çapalıyorum. Benim iki tane çapa makinem var. E, kendi çapalarımla da çapalayabiliyorum burayı. Ama müşteriler de e, bu tarz sıkıntı olduğu zaman, şikayet olduğu zaman eğer hani an ve zaman denk e, geliyorsa, fırsat bulabiliyorsak kendi bahçemizi hem çapalamış oluyoruz hem müşterinin makinesini e, arıza deneyimini yaşayarak görüyoruz ki bu şekilde olayın e, arızaları çözebiliyoruz arkadaşlar. Sizden ricam mümkün mertebe yani direkt daldırmayın şu şekilde. Biz hani e, ilk etapta daldırarak gitmeyin. Bir de toprağın nem oranı, tav dediğimiz olay. Bakın bizimki yağış e, vardı birkaç gün önce. Gene hani topak topak çamurlu vaziyette e, çıkıyor. Neden? Altında hani toprak artık nemi almış. Biz bunu havalansın diye, otlar gitsin diye tekrardan çapaladık ama e, nasıl anlatayım size? Toprağın tavını kaçırmamanız gerekiyor. Bize gelen makinelerin çoğuna bakıyoruz artık sert toprakta kullanılmaktan to- o bölgede toprağın tavı değişmiş oluyor arkadaşlar. Hani zamanı geçmiş oluyor. Ne yapıyor bu sefer de? Sert toprakta vura vura makine sağını solunu parçalıyor. Dişli sıyırmasının sebepleri bunlar birçok e, kez. Yani e, dişli sıyırması, ayna martinin sıyırması, sert toprakta kullanılması ya da bir noktaya sıkışması makinenin ki normal tarla toprağında çok büyük taşlar yoksa, e, yerli kaya dediğimiz kayalar yoksa altlarda, nitekim makine sıkışması da imkansız. Haliyle ne yapıyorlar? E, çok zorlayarak dişlinin sıyırmasına ya da kırılmasına sebep oluyorlar. Bu dişli üreticisinin malzeme kalitesiyle de alakalı, atıyorum sizin kullanımınızla da alakalı birçok sebebi var ama genel olarak ilk başlıca sebebi kullanıcılar arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Ee, dediğim gibi yaklaşık bir üç yüz dört yüz kaç metrekare olduğunu bilmiyoruz. Yani bizim kendi yerimiz ama açıkçası ölçüp de bakmadık. Haliyle Nasıl anlatayım? Bu alanda şu iki makineyle bir saat ya da bir buçuk saat gibi zamanda şu kısmı tekrardan çapalamış olduk iki makineyle. E, yeri geliyor tek çapayla bu yarım gün bulabiliyor ama e, işte dediğim gibi böyle deneyimlenecek makine olduğu zaman bu işimizi de halletmiş oluyoruz. Şöyle bir şey var, bir de birçok arkadaş e, üstten yüzeysel, hani otlar parçalansın kafi diyor, çünkü ekeceği bir nokta olmuyor. Mesela atıyorum ağaç etrafı falan, otların gitmesini sağlıyor sadece. Biz burada her ne kadar traktör de girse, sürmüş de olsa biz traktör sonrasında tekrar çapa yapıyoruz arkadaşlar. Bir gün boyunca peşinde uğraştığımız zaman da oluyor ekim öncesi. Neden diye sorarsanız traktör şu kadar falan sokuyor çapasını. Yani bu artık makinelerin e, dizaynından kaynaklı mıdır? İşte atıyorum yoksa e, traktör kullanıcıları, bu işi yapan arkadaşlar e, bilerek mi yapıyor? Çok derine daldırmak istemiyor, makinesinin hasar almasını mı istemiyor bilmiyorum. Biz sonrasında tekrardan defalarca çapa yapıyoruz. Dediğim gibi bu e, bahçemizde fazlasıyla bu üçüncü kez hiç traktör sokmadık. Üçüncü kez sadece otlar gitsin diye, biraz daha hani toprak tekrardan havalansın diye e, merdane şeklinde döndürüyoruz ki e, döngüsel toprağımız daha hava alsın, işlensin, daha verimli olsun çabasındayız. E, bu sene bunu deneyimleyeceğiz. Diğer bahçemizde traktör soktuk, çapa yaptırdık. Tekrar çapa makinesiyle biz kendimiz çapaladık. Ama burada sadece e, çapa makineleriyle girdik. Her zaman traktör girecek diye bir kaydı yok. Zaten bu makineleri alan kişiler niçin alıyor? Traktör bahçesine girmediğinden dolayı e, bu şekilde e, makinelere başvuruyorlar ve işlerinin e, daha kolay, daha basit hallolmasını sağlıyorlar arkadaşlar. Mümkün mertebe toprağın işlenebilir e, derinliği, ziraat mühendisi değilim, ayrı bir konu, bilen arkadaşlar yanlışım varsa düzeltsinler. yirmi beş otuz santimden daha aşağı inerse bir makine zaten e, bu toprağın verimini, su tutumunu, bitkilere gideceği suyun verimini azaltıyor arkadaşlar. Çok da derine inmeyin, büyük makinesi olanlardan bahsediyorum. Şimdi burada dizel makine, bana geliyorlar mesela, dizel makine istiyorlar. Diyorum ki abi ne kadar bir alanınız var? üç yüz ya da beş yüz metrekare. Yani bir dönüm dahi olmuş olsa dizel makine ihtiyacınız yok arkadaşlar. Dizel makinede belinize zarar, yük olarak uğraşıyorsunuz, arabayı bindirmesi indirmesi zor. Eziyetten başka bir şey değil. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mollafenari'deki bahçemizdeyiz ve yet beş yüz on yağmur çapa makinesinin bakımını yaptık. Ee, denemek için de bahçeye getirdik ve hem nasıl performans sağlıyor onu da görelim istedik ama eşek ölüsü gibi makine ve küçük bahçeler için gerçekten eziyetten başka bir şey değil. Biz buraya zaten e, çapaladık dün de, dün değil evvelsi gün herhalde. E, Taral yirmi üç M'le tekrardan bir geçtim üzerinden. Bir de bunun performansı deneyeyim dedim ama bizim bu bölgedeki amacına uygun bir makine değil. Yani küçük bahçelere gelebilecek bir şey değil. Samimiyetimle söylüyorum, makine hayvan gibi çekiyor ama e, batıyor. Battığı zaman da ya da batmaması için çok efor sarf ediyorsunuz arkadaşlar. O yüzden demem o ki küçük bahçeleriniz için ya da atıyorum bir iki dönümden ufak bahçeleriniz için bence dizel makine almayın. Hele ki bu kadar büyük makineler almayın. Battığı zaman kalıyor. Ee, epeyce uğraşıyorsunuz. Taşıma güçlüğü, ondan sonra belinize zarar verirsiniz. Hani birçok kişi oradan yorumlar yazabilir. Ya işte biz kullanıyoruz, sen bu işin hakkını veremiyorsun gibisinden. Şimdi ben bu işin e, servisini yaptığımdan dolayı çok makine kullandım. Hepsinde tecrübe ediniyorum. E, dizel makine hiç, yani dizel derken bu tarz büyük makineyle bahçe çapalamadım. Bu bir gerçek. Ama gerçekten benim için çok yorucu bir hal aldı. Ve batıyor da şimdi de görün. Hani batmaması için kaldırarak gidiyorum. Bu sefer gömülmüyor makine. O zaman bu makinenin bir mantığı kalmıyor benim için. Bu yüzden hani bu video çekmemdeki sebep de hani ufak yerlerinizde benzinli makinelerden şaşmayın. Hani bu da tamam e, bu işin nirvanası ama e, yani orta halli makineler de çok randıman sağlamaz. Bence bu benim fikrim. Herkesin görüşüne saygı duyarım. E, herkes kendi tecrübelerini dile getiriyor. İşten anlamayan da konuşuyor, anlayan da konuşuyor. Ben sadece şu bir hafta on gündür böyle makineleri tecrübe ediniyorum. Fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum. Hatta e, bir önceki videoda da bahsetmiştim. üç tane makineyi karşılaştırmak istiyordum ama nasip olmadı. Bununla da e, seçim öncesi, yarın seçim var arkadaşlar. Bir bakalım. Yarın ekime başlayacaklar burada. Ben olmayacağım tabii. Ee, bir bakalım istedik açıkçası. Hemen son bir rötuşu yapalım hesabıyla bu makineyi de denemiş olacağız.
Tabii ki benim kendi makinemin bir tanesi dediğim gibi çok hafif kalıyor. Çok derine sokması biraz uğraştırıyor ama dediğim gibi tekrar tekrar döne döne zaten dibe sokmuş oluyoruz makineyi. Bunu da buradan bahsedeyim. Her makinenin arızası e, tamamen üretim kaynaklı değil, dizaynla alakalı değil arkadaşlar. Kullanıcı da çok önemli. E, makinenizi çok zorlamadan kendiniz biraz daha efor sarf ederek e, daha kullanışlı, elverişli hale getirebiliyorsunuz. Bunu da buradan belirteyim tekrardan. Dediğim gibi hani buradaki bahçe yapısını gördünüz. Muhakkak artık nasıl verimli olacak bunu da deneyimlemeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.